Şimdi sayısalcılar çok panik. Gördüğüm kadarıyla. Daha doğrusu sayısalcılar çok panik olduğu için eşit ağırlıkçılarla sözelcilerin sesi çıkmıyor henüz. <laughs> Duyamıyoruz onları.
Ya şöyle şimdi sonuç açıklandığı andan itibaren tabii mesajlar gelmeye başladı.
Hı hı.
Önceden bazı alanlarda bir endişe olurdu. Hocam beklediğimden düşük geldi sıralamam diye.
Hı hı.
Şu an bütün alanlar için geçerli. TYT hariç bütün alanlar için beklenenden daha düşük bir sıralama geldi.
Evet.
Ama şununla alakalı. Şimdi biz 2020 yılı sınavını yaptık. Geçen yıl 2019'du. 2019 yılı verilerine göre hareket edersek yanılırız.
Biz çok söyledik. Şu robotları bu sene aman çok dikkate almayın. Bu sene biraz daha farklı olacak dedik. O robotlar da yaptılar. Ona göre çok farklı geldi. Çok hayal kırıklığı var.
Her yılın kendine özel durumu var. Aday sayısından sınavın özelliğine, zorluğuna, kolaylığına göre. Dolayısıyla bu yıl aynı puan dilimi arasına sıkışan öğrenci sayısı daha fazla.
Evet.
Öğrencinin sınav sonucu puan olarak beklediği gibi gelmiş çünkü yapmış sınavda, iyi yapmış.
Evet.
Ama geçen seneki hesaba göre hocam daha iyi bir sıralama gelmesi gerekmiyor muydu diyor öğrenci haklı olarak.
Sınav kolay olduğu için AYT. Hı hı.
Ama senin gibi başkaları da yaptığı için dolayısıyla bir yığılma var.
Evet.
Yığılmadan dolayı da herkesin sıralamasında bir gerileme oldu. Ama bu şu anlama gelmesin. Demek ki benim sıralamam kötü, sonucum kötü değil.
Hı hı.
Sadece yani aslında her yılki cümlelerin aynısını tekrar söylüyoruz. Tercih geçen yıl da önemliydi, bu yıl da önemli. Yine dikkat edeceğiz. Bu yıl sayısalcılar geçen yıla göre daha fazla dikkat edecekler.
Evet. Bu senenin en dikkat etmesi gereken ekip sayısalcılar.
Farklı olarak onu söyleyebilirim.
Ha, tabii sayısalcılar beklemedikleri sıralama geldiği için eşit ağırlıkçıların alanlarına daha fazla bir ilgi olabilir. Ben onu da bekliyorum doğrusu.
Ama şu var şimdi, geçen yıl da öyleydi. Biz her yıl şunu söylüyorduk. Özellikle alan dışı bir durum söz konusu değil.
Hı hı.
Bunu eleştiremeyiz. Yani öğrenci şöyle söylüyor ya, kendisine göre haklı belki. Hocam ben eşit ağırlıkçıyım, sayısalcı alanımı seçiyor. Ama sen de eşit ağırlıkçı olarak sözelcinin alanını seçebiliyorsun.
Evet, artık herkes her alanı seçebiliyor.
Bu bir zincirleme.
Evet.
Bunun üzerine konuşmaya gerek yok. Şöyle yapmak gerekiyor sadece. Hukuku sayısalcılar tercih ediyor. Örnek veriyorum, bir öğrenci, sayısalcı bir öğrenci kendi şehrinde düşündüğü bölüm olmadığında eşit ağırlıktan bir bölüm seçebiliyor. Burada da özel şartlar devreye giriyor. Ailesi, kendisi vesaire.
Evet.
Her yıl hukukta zaten sayısalcıların hatırı sayılır bir derecede orada şeyi var.
Dörtte biri sayısalcılar dolduruyor.
Tercih yoğunluğu var. İşte Ankara hukukta 550-560 kontenjanda 150-160 tanesi sayısalcı.
Hı hı.
İşte Boğaziçi İşletme'de 50 kontenjanın 15'i yaklaşık olarak sayısalcı. Yani bu geçen sene böyleydi.
Bu sene belki biraz daha fazla olabilir diye düşünüyorum.
Ondan önceki sene de öyleydi. Yine öyle. Seneye de böyle olacak. Yani buna takılmayalım. Dikkat etmemiz gereken şey şu. Tercih yaparken aralıkları daha geniş tutacağız.
Evet, sayısalcı arkadaşlar hepsi için aynı şey geçerli ama sayısalcılar bu sene daha temkinli olacak.
Evet. Hepsi için geçerli. Evet, kesinlikle öyle.
Öyle gözüküyor.
Ama panik yapmayalım.
Panik yok, daha yeni açıklandı.
Erken açıklanmasının güzel tarafı şu. Daha çok düşünecek zamanımız var. Bugün 27 Temmuz, tercihin bitmesi 14 Ağustos.
Araştırmaya vakit var, sormaya vakit var.
Şunu söyleyeyim. Lütfen dinlensinler, bayram yapsınlar, el öpsünler, dua alsınlar, dinlensinler.
Hı. Pandemi kurallarına uygun olarak.
Kesinlikle.
<laughs>
Araştırma yapsınlar, uzmanları dinlesinler ve sakin bir şekilde tercihlerini belirlesinler.
Evet. Evet.
Şu olabilir sadece. Ama hocam benim düşündüğüm program buydu. Olmayabilir. O yine kenarda dursun. Mümkünse bir B planı, C planı da hazırlasın.
Yapmakta fayda var.
Evet.
Bir de şimdi sayıları bir inceleyelim bakalım, yığılmalara bir bakalım, ne olmuş, ne bitmiş. Hani şu an sabah 7'de açıklandı ve saat daha 11.30, hani bu kadar sürede bütün sayıları etüt etmek mümkün değil. İlk gözüken tablo hepinizin puanı yüksek olduğu halde sıralaması geçen yıla göre çok düşük geldi sayısalcılarda.
Evet.
Bunu yarattığı bir panik var. Ama durun bakalım hani yığılmalar nasıl? Alternatif B'li C'li programlar mı yapmak lazım? Tercih listeleri mi hazırlamak lazım? Çok vakit var önümüzde. Panik olmaya gerek yok.